بيسكروا الغابة، بيضلوا مثل الشتي يدقوا على بوابي، على بوابي.
I miss you down.
Kimseyi beklemem artık. Daha beklerken üç kere sardık. Mekana kalabalık girdik, neden çıkarken yalnız kaldık? İstemem arama artık, yeah. İstemem arama, isterim araba. Sadece dostlarımla hayallerim, bro yapmayın kalaba. Bilirdim hakkını verme. Kankam dedi değer mi? Sana dil dökmem, kurdum evsiz kadınlara yardım derneği. Bu kadar geldi yeterli. Yerimde kim olsa çoktan giderdi. Ne yapacağımı bilmem.
Kaydı.
Kaldım daha dünden anılar sileceğim, daha gözyaşını silmem. Ben bana verdiğin hırka değilim, yatak odanın köşesine sinmem. Saçmalamaya başladım, bunları sadece eski sevgililerin dinler. Bu şarkı eski bir dosttan, sevgiye ihanet edenler hainler. Fark etmez rariyi versen ben gezeceğim şahinler. Yak lastik öldürdüm kibrini, tüm tayfam katiller. Onlar bile senden daha yumuşak bir kalbe sahipler.
Bana mı dedin? Hayır oğlum sana.
Biz suçluyuz tamam da neden onlar tüm şehir bize karşı şahitler.
Dedi ya, mal mısın sen? Kimse Babamı arayacağım.
Kimseyi beklemem artık. Daha beklerken üç kere sardık. Mekana kalabalık girdik, neden çıkarken yalnız kaldık?
Deyiz. Gitme gitme.
İstemem arama artık, yeah. İstemem arama, isterim araba. Sadece dostlarımla hayallerim, bro yapmayın kalaba. Bilirdim hakkını verme. Kankam dedi değer mi? Sana dil dökmem, kurdum evsiz kadınlara yardım derneği. Bu kadar geldi yeterli. Yerimde kim olsa çoktan giderdi.